Hepinize uzun bir aradan sonra yeniden merhabalar. Ben Aylin. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında yapmayı hiç düşünmediğim ama son zamanlarda da bakıyorum ki çok izleniliyor ve hani seviliyor bu içerik. Ben de hazır böyle çeyizimi yavaş yavaş tamamlıyorken size neler aldım, işte siz neler alabilirsiniz uygun fiyatlı, onları size göstereceğim. Çünkü benim için çeyiz gerçekten böyle çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Yani normal sıradan bir şey benim için. O yüzden uygun fiyatlı çeyizinizi nasıl oluşturabilirsiniz? Bugün biraz da aslında onlara bahsedeceğim size. Öncelikle hatta şunu söyleyeyim. Benim misafir yemek takımım yok arkadaşlar. Almayı da düşünmüyorum. Böyle o yemek takımını salondaki konsola koyup onu oraya böyle hani sanki bana Cumhurbaşkanı gelecekmiş gibi milletvekilleri ben onları ağırlayacakmışım gibi falan. Hani öyle bir şey yapmam yani. Bir şeyi beğenerek, severek alıyorsam onu önce ben kullanırım. Yani kocamla oturur onunla ben yemek yerim. Bir tane yemek takımı on iki kişilik yeteceğini düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Neler var çeyizimde ondan bahsedeyim. İşte Porland var. Ondan sonra Zara Home, Rakle, English Home, sonra Mudo, Chakra gibi. Zara Home'da inanılmaz güzel indirimler oluyor. Eğer e, aplikasyonu indirip takip ederseniz ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. Ben Zara Home'dan bir nevresimi doksan dokuz liraya aldım. Hani sezondaki nevresim takımları evet beş yüz altı yüz lira, belki daha da fazlaları da var. Ama indirimleri takip ederseniz gerçekten her markada uygun şeyler var. Ben öyleyim. Yani böyle sabah uyanınca, gece yatmadan önce her şeyi kontrol ederim. İndirim var mı, yok mu, nerede ne var. O şekilde şimdi yavaş yavaş başlayalım. Şimdi şurada yerde bir kolim var. Önce onunla başlayayım ben. Yani bu koliyi de gerçekten annemle çok özenerek falan bantlamıştık. Hani kim gelirse gelsin buna da açıp da <laughs> göstermezdim yani. Uğraşamam, hiç benlik şeyler değil. Şimdi bu yaz başlamadan Chakra güzel bir indirime girmişti. Ben de tam YouTube'a başlayacağım sıralar. Ee, şu şekilde örgü e, sepetler aldım ben. Bu bir boyu. Şu diğerini de göstereyim. Bu da şöyle diğeri. Şöyle yanlarında şöyle tahta tutamaçları var. Bu şekilde. Bunu bilmiyorum. Dekoratif amaçlı da kullanabilirim. Organizer olarak da kullanabilirim. Mesela banyoda içine el havlularını koyabilirim. Bunu o şekilde düşünüyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü. İşte bu önünde böyle tahta detayları falan var. Bir de şöyle bir vazon var. Bunu da Chakra'dan aldım. Aslında bunu YouTube'da böyle içine çiçek koyarım. Hani arka plan olur falan diye aldım. Dediğim gibi bunu da boyutunu bu kadar büyük beklemiyordum. Gerçekten devasa bir şey geldi. Bunu da içine artık evlenince hani pampas mı koyarım ya da ne koyarım bilmiyorum ama bu da bir dekorasyon ürünüm. Bu şekilde. Şimdi şu küçüklerden devam edelim.
Şöyle bir English Home'dan kahve setim var. Mavi böyle. Bunu ben sözüm için aldım aslında, böyle üç takım aldık herkes de aynı olsun diye. İki takımını da ben çeyizimine, çeyizime koymak istedim. Hem böyle o günün bir e, hatırası var bu kahve takımlarında benim için. Hem de gerçekten yemek takımımda, kahvaltı takımında da çok uyuyor. Bunu da English Home'dan kırk dokuz liraya almıştım altılısını. Gerçekten inanılmaz. Bu da English Home'dan böyle bir çay bardağı. Çok, çok hoş böyle e, formu gerçekten çok güzel. Ben bu formları çok seviyorum. Gayet klasik bir çay bardağı takımım var. Şöyle göstereyim size. Bundan on iki adet aldım ben. Yeter de artar bile yani. Geçenlerde, geçenlerde dediğim Haziran ayı falandı galiba. BİM'e Rakle'nin bardakları geldi. Bilmiyorum takip ediyor musunuz? Bim, A yüz bir tarzında yerleri. Şöyle gri, böyle altın bir, üstünde böyle altın yaldızı olan bir bardak aldım. Böyle büyük. Bundan da bir on iki adet aldım. Daha da alırım ama ne alacağım? Böyle düz cam alacağım bu sefer. Yani bu gri niye aldım bilmiyorum. O an öyle ucuzdu. üç tanesi on iki liraydı. Gerçekten çok iyi. on iki tane aldım. Böyle günlük dursun yani dolabımda. Çok bardağı çok severim ben. Hmm. Bir de buranın toplanması var gerçekten. Şimdi e, size çatal bıçak takımını göstereyim. Şöyle Zara Home'dan aldım ben. Bunu ben ilk önce Temmuz ayında aldım arkadaşlar. altı kişilik aldım. altı kişilik takımım benim beş yüz yirmiye pardon beş yüz kırka falan geldi Temmuz ayında. Güzel geliyor ama Zara Home'dan aldığınız her ürün gerçekten e, kargolanması, ambalajı, paketi falan çok iyi. Hiçbir şekilde ne bir zarar görmüştü ne bir şey vardı valla. Şöyle tahta saplı böyle gayet natürel, doğal bu tarz ürünleri çok seviyorum ben. Şu şekilde bıçağını çok sevdim. Şöyle çok tatlı bir bıçağı var. İşte böyle. Bir de şöyle çay kaşığıyla brunch çatalı diye geçiyor. Bu da çay kaşığı diye geçiyor ama kesinlikle ben bunu tatlı kaşığı yaparım. Yani bakar mısınız? Hemen hemen aynı boyda. Bununla böyle çok güzel magnolia ya da supangle profiterol falan çok iyi olur. Bu da böyle kahvaltı çatalı. Ondan sonra bunu aldım. Dediğim gibi hani ben e, misafir ve günlük olarak ayırmayacaktım. Ama gerçekten buna hani on iki takımına bin küsür T L verince içim acıdı. Bir de şuralarına falan hani çok da güvenemiyorum. Böyle her gün her gün bunun makineye atıldığını düşününce dedim ki tamam, bu da benim çekmecemde dursun. Hani günlük kullanayım ama yine de düz bir takım alayım. Hani çünkü her gün her gün bunu kullanmayayım dedim.
Kıyamadım çünkü çok güzeller. Geçen Linens'e gittiğimizde indirime girmiş on üç kişilik çatal bıçak takımı. Mesela fark ettiyseniz bu Zara'dan aldığımda tatlı bıçağı ve çay kaşığı yok. Hani beş parçadan oluşuyor. Bu gerçekten üç, üç, yedi parçadan oluşuyor. Yani bu iki ürün fazla. Tam böyle tam teşekkürlü on iki kişilik bir e, gümüş bir set aldım. Onu da altı yüz kırk liraya aldım. Çok iyi değil mi? Yani ben gerçekten dediğim gibi mesela şimdi bir örnek vereyim size. Karaca'ya gittik. Ee, Karaca'da zaten sakın o saçma sapan çeyiz setlerine kanmayın arkadaşlar. Yani böyle saçma sapan fi tarihinden kalmış Nuh Nebi'den babaannemin takımlarını gösteriyorlar size. Şu üç takımdan, şu üç çataldan seç. Ondan sonra tenceresi bilmem nesi, o su busu altı bin lira. Ben ondan seçmek zorunda değilim ki. Ayrıca onun hani diyorum ki bunun tek fiyatı ne kadar? iki bin lira falan diyor bana. Ya bir kaşık çatala iki bin T L verir miyim ya? Asla vermem. Siz de vermeyin. Tabii böyle Karaca'dan başka uygun yerler varsa bakabilirsiniz. Şimdi ben size gümüş renkteki çatal kaşık takımını göstereceğim. Bunu da daha çok kullanacağımı düşünüyorum diğerinden. Bu da aslında ona çok benziyor. Onun böyle tahta sapsız hali gibi. Markası da Bianca Luna bu arada. E, baktım ben Linens'te, Taç'ta, bir de Trendyol'da da var birkaç ürünü. Bul-, bulmanız kolay yani. Zaten şu şekilde söyleyeyim. Ben aşağı bütün bu ürünlerin bulabildiklerimin e, en uygun fiyatlı olan linklerini aşağı bırakacağım. O yüzden kolaylıkla aşağıdan linklere de ulaşabileceksiniz. İşte şu şekilde arkadaşlar gayet hani düz, bir esprisi yok. Hiçbir <laughs> şey yok yani özelliği. Ben de böyle seviyorum zaten. Şeylerini de göstereyim size. Şöyle kahvaltı çatalı, tatlı kaşığı ve çay kaşığı var. Bir de tatlı bıçağı da var ama onu şu an şimdi açamayacağım. Aynı işte. Gördünüz yani böyle dümdüz, gümüş, gerçekten çok parlak ve güzel bir set. Bu Bianca Luna fiyatı e, ucuzmuş bunların, dandik bir şey mi diye tereddüt edersiniz. Değil yani, gayet güzel. Hiç aklınız kalmasın. Şimdi yemek takımı ve kahvaltı takımıma geçmeden önce son böyle küçük parça bir şeyim kaldı. Onu da göstereyim. Mudo'dan dörtlü bu espresso setini aldım ben. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim bu beyaz olanı. İşte bu grisi. Bununla ben Türk kahvesi içerim. Çok güzel çünkü. Bu da siyah renkte olanı. Altlıkları yok bunun ama benim böyle siyah taş e, servis tabakları oluyor ya. Onlardan var küçük boyda böyle çay tabağı tarzında düşünün, dikdörtgen. Onlarla uyduracağım bunları. Bundan da iki takım aldım yani sekizli. Çok hoşuma gitti, bilmiyorum, çok güzel.
Bu şekilde. Bunlar da espresso bardağım. Bu Mudo'nun espresso bardağının da fiyatı e, kırk lira mı neydi ya valla. Yani tanesi on liraya falan geliyor. Güzel. Şimdi bu günlük yemek takımıyla kahvaltı takımını biz biraz karışık koymuşuz. O yüzden aça, açarak açarak böyle öğreneceğim. Nerede ne var bakacağım. Porland'dan altı kişilik kahvaltı takımı aldım. otuz dört parçadan mı ne oluşuyordu? Zaten ben burada bahsediyorum ya. Hep şuraya şöyle görsellerini ve fiyatlarıyla birlikte koyacağım. Merak etmeyin. İşte bu o kahvaltı takımının e, şeyi. Çay tabağı ve çay bardağı. Çok güzel gerçekten bardak. Bu şekilde bunlardan altı tane var. Bunlar işte kahvaltı takımımın işte böyle zeytinliği, peynirli, reçellik olarak düşünün. Bundan dört tane var sadece. Ben aslında hep böyle çeyizimden önce şey diyordum hani her şeyin beyaz, düz beyaz olsun. Hiç böyle renkli bir şey istemiyorum falan diyordum. Şu an düz, düz beyaz bir şey yok, size yemin ederim. Kahvaltı takımının servis tabakları. Yani şöyle üst üste koyduğumuzda şu şekilde gözüküyor. Evet, bu yemek takımımın e, yemek tabağı. Biliyorsunuz bu son zamanlarda bu mavi ve etnik desenler e, inanılmaz moda. altı kişilik yemek takımında dört yüz küsürlerde, yani düşünsenize yemek takımını ve kahvaltı takımını dokuz yüz liraya falan kapatmış oluyorum. O şekilde bu yemek takımının e, pasta ya da kahvaltı tabağı olarak da kullanılacak ama pasta tabağı olarak geçen e, boyu. Şöyle desenini yakından göstereyim. Çok güzel. En büyük boy servis tabağı. Bu da yirmi yedi santim. Şöyle koyayım üst üste. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bu kayık tabak yani ikili. Bu da yemek takımımın e, en küçük boy tabağı. Son olarak da kaselerimiz. Kaseler de bu şekilde. Şimdi size bahsettiğim gibi hani bu çeyiz olayını ben senelerdir yapmıyorum. Böyle son iki aydır falan bir şeyler almaya etmeye başladık. Şimdi biraz da böyle tekstil ürünlerim var. Aslında gelecek olanlar da var ama gelmediler. Onları da zaten bu çeyiz videosunu ikiye bölmeyi düşünüyorum. Diğer videomu da işte böyle küçük ev aletleri, biraz daha tekstil ağırlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi böyle küçük birkaç parça bir şeylerim var. Onları göstereyim size. Şimdi dediğim gibi Zara Home'dan şöyle iki tane yastık kılıfı aldım. Bunlar ikili ikisi de. Şöyle göstereyim. Deseni çok güzel. Bir de bu yastık kılıfının da e, nevresimini aldım şöyle. Bu ikili yastık kılıfları otuz dokuz liraydı indirimde geçen ay. Hatta geçen haftalar. Geçen on beş gün önce falan.
Bu da king size nevresim takımı. Şöyle göstereyim desenini görmeniz için. Ben şey yapmadım arkadaşlar. İşte dediğim gibi bu çeyiz setleri oluyor ya. Yatak örtüsü seti, nevresim seti, pike takımları falan. Bunları yapmadım. Hepsini ayrı ayrı alıyorum şu an. Çünkü zaten o içinden çıkan o düz çarşaflardan nefret ediyorum. Asla yatağıma o düz çarşafı sermem. O yüzden hem böyle ayrı ayrı alınca dediğim gibi daha uyguna geliyor. Bir de bir şeyin ben böyle takımından biraz hoşlanmıyorum nedense. Hani bilmiyorum, bir şey farklı olacak yani. Böyle her şey aynı olmamalı. Mesela Linens'ten şöyle düz renk nevresim takımı aldım. Bunu mesela bununla kullanırım. Hani şu an göremiyorsunuz çok ama bunu bununla kullanırım yani. İlla bunun aynı renk yastık kılıfını alıp da koymama hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir pike aldım Linens'ten, yine böyle taş rengi, ucunda pomponları var. Gayet uygun, bu da yüz on dokuz liraydı, çift kişilik. Bir de son olarak da yine Madame Coco'dan bir en son bir trend oldu, Eylül indirimi oldu ya. Yine oradan aldım böyle pudra renkli bir pike. Bu diğerine göre daha ince ama bunun fiyatı çok uygun, altmış liraydı. Eğer Madame Coco'nun bu pikesine denk gelirseniz kesinlikle alın. Yani üstüne de şu yazı yazıyor. Görmüyorsunuz muhtemelen. Bu altmış liralık pikeden arkadaşlar gerçekten üç beş tane alın. İnanılmaz güzel. Yani biz İzmirliyiz. Öyle pike deyince hani çok kalın bir şeyler e, kullanamıyoruz. Bazen ya çoğu zaman ben bir şey örtmeden uyuyorum yaz yazın. Bu Madame Coco pikenin altına bayağı bir yorum gelmiş. Bu ne çarşaf gibi ipincecik falan filan. Benim için çok iyi bir özelliği yani. Bunun tek kişiliklerini de alacağım böyle misafirler falan için. Bu şekilde Madame Coco pikeyi de çok beğendim yani. Burada da dört tane havlum var. Bunu Zara Home'dan almıştım. Yine indirimde. kırk liraya aldım. Şöyle bir el havlusu. Bu arada el havlusu kullanmaktan nefret ederim. Bir eve gidince de el havlusuna fazla elimi sürmem yani. Hoşlanmıyorum. Ama illa bu olması gerekiyormuş arkadaşlar çeyizde. Yani ben bilmiyorum, misafirim de gelse el havlusu tam oraya koyarım ama bence kullanmasın, havlu kağıdı kullansın daha güzel <laughs> yani. Neyse, bu bir Zara Home'dan bir havlum. İşte anneme diyorum ki anne ben hani kaç tane havlu alayım? Böyle demesini bekliyorum ki beş altı tane falan. on on beş tane yeter diyor. Ne dedim? on on beş tane havlu mu? Ve tanesi kırk lira falan arkadaşlar, hani havluların çok ucuz değil yani. Neyse, bu da Chakra'nın bir havlusu. Yine el havlusu. Bunun formu ona göre daha güzel. Yani bu daha havlu havlu böyle. Bu biraz bambu, bambu karışık. Böyle çok hoş gerçekten. Ve şu detayı inanılmaz güzel. Yani şu şeriti mi ne denir ya. Ya ipek gibi, hani havlu gibi değil de gerçekten ipek gibi. Şu da çok güzel bir detay. Ondan sonra yine bunu açmayayım ama yine Chakra'dan şöyle bir beyaz ve aynısının böyle lacivertini söyledim yine.
Dört tane yeter diyordum arkadaşlar ama tamam dedim, hadi annemi de kırmayayım. Üç tane daha aldım Chakra'nın indiriminden. Onlar da böyle papatya desenli çok tatlışlar gerçekten. Koyacağım ekrana. Ee, şey var mesela, ben bir ara Trendyol'dan altı havluyu kırk liraya falan almıştım. Gerçekten iğrenç hani. Yapmayın öyle, tamam ben şimdi diyorum ucuza kaçtım, hani uygunlarını aldım ama hani ben biraz işin o tarafındayım. Hani gösteriş değil ama tamamen ben onu alayım uygun fiyat ama uzun yıllar kullanayım kafasındayım. O böyle çoklu satılan altılı yedili havluları almayın sakın arkadaşlar. Trendyol'dan bilmediğiniz markaları. Ben aldım, çok kötü çıktı gerçekten. Bunlar gerçekten havlu. Bunun tanesi de işte otuz bir lira olan var, otuz beş var, otuz sekiz var. Böyle karışık aldım ben. Hani tam bir şey söyleyemiyorum. Ama işte bir on tane alsanız mesela otuz liradan üç yüz lirada bir şey değil yani. Onu siz ömür boyu kullanacaksınız sonuçta. Sakın bana havlu da hediye almayın. Buradan bütün akrabalarıma <laughs> bana ev hediyesi getirecek herkese sesleniyorum. Arkadaşlar havludan nefret ediyorum. Bana sakın el havlusu almayın lütfen. Havlu kağıt alın gelirken daha iyi. Bu arada Zara Home'un kolileri çok güzel. Yani bakar mısınız pratikliğe? Bu şekilde yani üstünü bantla hiçbir şekilde zaten bu asla açılmaz. Yani inanılmaz güzel. Son olarak bir ürünüm daha kaldı. Aslında bana işin bu yatak örtüsü kısmı çok irite edici geliyordu gerçekten. Hele böyle çeyizcilere falan gittiğinizde size bir yatak örtüsü gösteriyorlar. Gelinlik gibi. Yani ben gelinliğimi o yatak örtüsü gibi yaptırmam. Tütülü, taşlı böyle inanamazsınız. Onları nasıl alıyorlar bilmiyorum. Yazık günah, fiyatları çok pahalı. Aşırı gereksiz. Ama e, Bella Maison'dan bir e, yatak örtüsü buldum. Fiyatı da piyasaya göre bir nebze iyiydi. Ve hani ben yatak örtüsünü tutulduğum için aldım aslında. Evet, çok da önemli değil hani her gün böyle işe giderken yatağımın üstünü örtüp de o örtüyle gitmeyeceğim ama şöyle e, böyle bir yatak örtüm var. İçinde de iki tane yastık kılıfım var. Şu detaylarını çok beğendim ben. Böyle ucunda dantel fırfırları var. Böyle tam benlik gerçekten. Çok hoş. Bunu da üç yüz liraya aldım. Şu an odanın halini görseniz gerçekten hani isyan. Bu arada bir şey göstermeyi unuttum. E, bu da benim çeyizime aldığım ilk ürün. Gerçekten ilk çeyiz eşyam bu. Bunu da Elçin almıştı zaten. Migros'ta geziyorduk böyle. Önüme çıktı. Çok tatlı böyle bir ölçü bardağı. Burada şeker yazıyor işte. Burada un, burada sıvı. Yani böyle çok tatlı. O da dört beş lira falan bir şeydi. Ama almak istedim. Keşke iki tane alsaymışım. Benim de şöyle bir altılı kahve takımım var. Bu camın rengini hatırlar mısınız bilmiyorum. Böyle eski anneannemizin, babaannemizin evlerinde hep olur. Bu da zaten benim anneannemin fincan takımı. Bundan da böyle altılı bir takımım var. Çok güzel gerçekten. Yani cam o kadar böyle kaliteli ki, o kadar böyle hafif, inanılmaz güzel. Yani benim için çok değerli çünkü ben anneannemle hiç tanışmadım ama hani en azından ondan bir parça olacak evimde. Bu benim için çok önemli bir parçam. Bunu da böyle göstereyim.
Sağ olsun teyzem göndermiş bunu bana çeyizime koymam için. Ben istemiştim ondan zaten. Bu şekilde şimdilik aldıklarım bu kadar. Aslında bu tekstile çok girmeyecektim ama hadi dedim gireyim bir daha şimdi aldıklarımı çünkü kaldıracağım tamamen. Yeni gelenler olacak. Artık onlarla devam ederiz yolumuza arkadaşlar. O şekilde çeyiz videosu çekeceğim için önceden girdim baktım. Ya kız pirinç süzgecini falan gösteriyor. Biz ne yapalım onu? O her yerde var zaten. Hani bize başka bir şey göster. Daha yararlı bir şeyler anlat. Rendesini falan gösteriyor. Ben ne yapayım onu ya? Böyle küçük saçma sapan şeyleri sakın beklemeyin benden. Yani bunu da gösterdim. Çünkü bu benim çeyizime aldığım ilk eşyam diye gösterdim yani. Ee, o şekilde bir sonraki videoda işte böyle elektronik küçük ev aletleri, tencereler, tavalar falan olabilir belki. Böyleydi. Ee, eğer bilmiyorum bütçeniz belki çok fazladır, belki de yoktur. Belki de kendiniz oluşturacaksınızdır çeyizinizi. Ama şunu unutmayın. Hani böyle bir şeyin pahalısı olunca güzel olmuyor kesinlikle. Bunu unutmayın. Hani böyle gidin kendiniz görün, en uygun fiyatlısına bakın. Eğer benim kafam kafadansanız kesinlikle böyle ay misafirlik, ay günlük falan bunlara da hiç girmeyin. Kullanmayacağım şeyi zaten evime almam. Bazama koymak için de hiçbir şeye para vermem yani arkadaşlar. Siz de bence öyle olun. Abartmayın. Biraz sadelikten yana olun. Bu çeyiz işi o kadar abartılıyor ki böyle izliyorum. Gerçekten kahroluyorum yani. Neyse bu şekildeydi benim minik çeyiz e, videom. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum size. E, dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Heard 'em say our best days pass us by.